Bindi, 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 bindi. Bindi, bindi, bindi. Bu çok büyük ama. Bu çok büyük ama. Oh, bu çok büyük. Bugün cumartesi. Sarkoidozum üç gündür var. Feci. Kortizon alıyorum. Hiç nefesim yok. Bayılacak kadar nefesim yok. Ah. Gece uyutmuyor da tabii. Öksürüyorum çok. Nefes de alamadığım için uyuyamıyorum. Kaç gündür böyle. Şimdi saat beş otuz sekiz. Bayramın ilk günü. Ah, uyuyamadığım için çok yavaş yavaş böyle tam yaşlı adam temposuyla evimin önünde birkaç atış yapacağım. Poyraz hafif yirmi. Ondan sonra basınca basınca ayağıma bakmadım. İlk gördüm galiba ayda. Cahit geçen gün isabet ettirdi. Buradan arkadaşım. Abi niye oralara buralara gidiyorsun dedi. Gittiğimde yok, oğlum var, annem var. Bu hasta halimle <coughs> kısa koşu bir bakayım belki dedim. Hani bir saat. Sonra Bene'yi gezdireceğim. Bir köpeğim var. Onu her gün sabah akşam gezdiriyorum, yemeğini veriyorum. Şöyle şuraya koyuyorum. Arabayı. Ah. Yapıştı. Bu sefer yapıştı balık. Balık bu. Elimde nasıl yapıştı? Balık bu. Ama levrek değil. Ya ispendek ya lüfer. Nefes de alamıyorum. Alacağım. Ah. İpi kesme. Sığdan bir tane deneyelim. Bir kez öyle almıştım. Şöyle. Bu ufak kaşık ya. Belki hani sığa girmiştir orada. Balık.
Askı, oh yapıştı. Yapıştı. Ufak yine. Ufak. Başka da bir şey olabilir. Bu kadar ufak, çok rahat çekiyorum bak. Kalama adam ya. Ne aldım? İsparoz aldım. Abi bu inanılmaz bir şey. İsparoz aldım. Herhalde saplamayla aldım ya da yok, peşinde koştu. Hadi git. Allah Allah. İsparoz aldım. Şimdi aynı gün, bayramın ilk günü cumartesi. Saat yedi otuz dört, yani bir saat. Herhalde bir buçuk saat. Şimdi bilemiyorum kaçta geldiğimi. Beş buçuktu. Ama atışlarla yürüyüşümü bir buçuk saat önce avlandım. Bir tane ispendek aldım. Çok çok küçük değil, benekli değil yani. Ondan sonra oğlum da küçük diye düşündüm. Hiç balık yemedi. Dolapta hiç balık yoktu. Kendime kadar da, yani onunla yiyebileceğim kadar da balık yok. Bir tane onu tavada yapacağım. O yüzden limit altı olduğunu bile bile kırk santimin altı yani. Yani limit derken otuzun altı değil tabi de. kırkın altı ama alıkoyuyorum. Çok da harika bir hatun geçiyor şuradan. Ama işte neyse. Baktı da üstelik. <coughs> Neyime bakıyorsa nefes alamıyorum. <coughs> Beni gezdireceğim şimdi. Neyse, hiç yoktan iyidir, bir aksiyon yaşadık. Bir de çok ilginç, komik. Biraz da küçük kaşık attım. Nihat'ın attığı, Nihat'ın bana hediye ettiği kaşığı yani deneyeceğim diye söz de vermiştim. Onu denedim. Onunla da aldım. Tahmin etmiştim çalışacağını zaten de. Hele lüfer zamanı kıyım yapar o kaşık. Ee, levrekte de çalışacağını tahmin ediyordum da çalıştırdım da. Üstelik büyük balık da almadım yani küçük balıkta da yirmi sekiz santimi aldım, daha da iyi bir şey bu yani. Büyüğü haydi haydi alırım. Ondan sonra şey, e, küçük kaşık da atayım dedim biraz askeriyenin oraya gelince. İspari yakaladım bu kaşıkla. Olacak gibi değil ama gerçek yani. İnanılacak gibi değil ama gerçek. Şimdi geldim şöyle buraya. Evime geldim. O kadar çabuk da yol bitti. Her şey kaç dakikaymış bütün olay? bir dakika elli beş saniyede Mera'dan geldik. Görü seviyor musun babayı? Çok. Seviyor musun babayı? Babayı seviyor musun? Çok. <laughs> Çok. Bindi, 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 bindi. Bindi, bindi, bindi. Bu çok büyük ama. Bu çok büyük ama. Oh, bu çok büyük.